Her insan ismiyle doğar, isminin ağırlığıyla yaşarmış. Özellikle son yıllarda ünlülerin isimlerini çocuklarına veren pek çok kişi var. Ama çocuklarınızın kimliklerine adlarını yazdırmadan önce bunları bilseniz iyi olur.
Ünlülerin isimlerinin anlamları ne? Hangi ünlü isminin anlamının hakkını veriyor? Hangisi isminin anlamından aykırı bir yaşam sürüyor? Serdar, Tarkan, Kenan, Beren, Bergüzar, Aleyna ne demek? Hüsnü, Sibel, Ebru, Ajda, Gupse'nin anlamı ne? Şahan, Şahan deyip duruyoruz. Peki Şahan ne demek? Her beş ünlüden birinin adı Hande, biri Merve, biri Tuğba. Peki anlamları? Türkiye'de yapılan araştırmalara göre insanların %75'i isimlerinin anlamlarını bilmiyor. Hiç merak etmemiş ya da aklına gelmemiş. %5'i ise merak etmiş, araştırmış ancak isminin anlamını bulamamış. İsminden memnun olmayan insanların oranı %50. Mümkün olsa ismini değiştirmek isteyen kişi sayısı %60. Türkiye'de yeni doğan bebeklere isimlerinin %50'sini anne babalar değil, büyük anneler ya da büyük babalar koyuyor. %20'sini aile dostları, %30'unu anne babalar veriyor. İnsanlar çocuklarına isim verirken %70 oranında genelde aile içinde en sevdikleri kişilerden etkilenerek veriyor ama %30'u da ya trend olan isimleri ya da ünlülerin isimlerini kullanıyor. Gelelim asıl meseleye. İnsanlar çocuklarına isim verirken %90 oranında ismin ne anlama geldiğini düşünmeden veriyor. Buradan yola çıkarak biz de ünlülerin isimlerinin anlamlarını araştırdık. Ebru ismini çok kullanan ünlü var. Ebru Yaşar, Ebru Destan, Ebru Akel, Ebru Şallı, Ebru Şancı, Ebru Şahin ve elbette Ebru Gündeş. Ebru Gündeş'ten örnekle yola çıkıyoruz. Ebru isminin anlamı Farsça'da kaş. Ebru'nun o meşhur kaşlarına uyuyor mu? Galiba uyuyor. Sibel. Sibel isimli de nice ünlümüz var. Sibel Can'ı az önce izlediniz. Sibel Bilgiç, Sibel Turnagöl, Sibel Tüzün. Türkiye'de yaklaşık 150 bin kadın Sibel adını kullanıyor. Peki anlamı ne Sibel'in? Hemen belirtelim, birden fazla anlamı var. Biri buğday başağı, diğeri buluttan yere henüz düşmemiş yağmur damlası. Türkiye'de yaklaşık 90 bin kadın Seda ismini kullanıyor. Ünlüler aleminde de çok Seda'mız var. Seda Sayan en ünlüleri. Seda Üren var mesela. Seda Bakan isimli güzel oyuncumuz var. Seda isminin karşılığı ses, yankı. And ağırlıklı olarak erkeklerin kullandığı bir isim ama tabii ki istisnalar da yok değil. Diva ile ünlenen Bülent isminin anlamı yüksek, uzun. Tıpkı Bülent Ersoy gibi. Zamane gençlerinden Aleyna Tilki. Son yıllarda hızla yayılan bir isim Aleyna. Türkiye'de 70 bine yakın Aleyna ismini taşıyan kız var. Peki anlamı ne?
Aleyna'nın sözlük karşılığı esenlik, güzellik demek. Aleyna Tilki'ye uyuyor mu? Sabah. Çok fazla kullanılan bir isim değil. Türkiye'de yaklaşık 500 Sabah bulunuyor. En meşhurunu biliyorsunuz. Saba Tümer'i düşününce bu ismin karşılığı neşe, kahkaha falan sanacaksınız ama değil. İki karşılığı var Sabah isminin. Bir müzik makamı, iki rüzgar. Kibariye. Zor bulunan bir isim ama kolay bir anlamı var. Anlamı içinde gizli. Nazik, ince ve seçkin. Kibariye'ye uyuyor mu? Doğallığı ve samimiyetini düşününce evet uyuyor. Sezen Aksu'yla ünlenen Sezen isminin anlamı ne peki? Sezen'in de anlamı aslında belli. Hisseden ve duyan. Ajda Pekkan olmasaydı hayatımızda bugün kaç kişinin adı Ajda olurdu? Türkiye'de yaklaşık 1500 Ajda ismini taşıyan kadın var. Peki Ajda isminin anlamı çentik çentik olan şey demek olduğunu bilen kaç kişi var? Şahan Gökbakar'la ünlenen Şahan ismi ne demek peki? Kökenli Şahan kelimesi Şahin anlamına geliyor. Bildiğiniz kuş yani. Şahan ismini koyanlar Şahin deseydi Türkiye'de 75 bin kişiden biri olacaktı. Ancak Türkiye'de Şahan adını kullanan kişi sayısı sadece 2500. Hüsnü denince ilk akla gelen Hüsnü Şenlendirici oluyor. Peki ne demek Hüsnü? Güzel manasında kullanılıyor Hüsnü ismi.
Ünlü isimlerin birbirinden ilginç açıklamalarının yer aldığı haber turumuzla devam ediyoruz.
Nüket Duru yağ gibi eriyor. Formuna çok dikkat eden ünlü sanatçı son günlerde verdiği kilolarla da dikkatleri üzerine çekiyor. Sporunu yapan, yediğine içtiğine dikkat eden Nüket Duru'ya zayıflamasında arkadaşı Özlem Posbaşoğlu da destek vermiş.
Nüket Hanım ile bir seansı daha geride bıraktık. Biz de hem yağ kırma yapıyoruz hem sohbet ediyoruz. Zaman akıp geçiyor. 5 seansta 7 santim incelmeye yükseldik.
Yapımcı Saner Ayar açıkladı. Atatürk dizisinin ekibi Amerika'da neden şiddete maruz kaldı?
Anladığım kadarıyla organize bir şey bu.
Çok organize bir şey.
Bu süreç benim için biraz korkutucuydu. Ama bu korkuya yenik düşmek de bize yakışmazdı.
Bizi böyle bir dışarı çıkardılar, arabanız burada diye. Fakat ortada ne araba ne de başka bir şey vardı. Devam edin solda dediler. Bütün polisler biz çıkınca içeri girdiler ve biz orada aşağı yukarı 600-700 kişinin içinde kaldık. Ve sonra o kişiler bizi takip ettiler.
Benim sırtıma, boynuma sopalarla ve şeylerle, küfürler, taşlar, her şeyle bayağı yani yere düşsek ölmüş olma ihtimalimiz çok büyüktü. Konsolos yardımcımıza çok büyük darbeler vurdular. Bunların hepsi orada şu anda yargılanıyorlar. Çünkü bu bir nefret suçu. Türk olduğumuz için yapılmış bir şey. Daha sonra da fakülteden ne bir özür, ne bir pişmanlık, hiç böyle bir şey de olmadı.
Anladığım kadarıyla organize bir şey bu.
Çok organize bir şey. Bu bizim için bir iddia. Atatürk'ü dünyada herkese izleteceğiz.
Tanyeli'ye doğum gününde moral gecesi. Kanser tedavisi gören ünlü oryantal için sanat dünyası el ele verdi. Tanyeli son olarak Milano Fashion Week'te podyuma çıkmıştı. 2024'ü Avustralya'dan gelen çocuklarıyla kutlayarak mutlu bir şekilde karşılayan Tanyeli'ye ikinci mutluluğu sanatçı dostları yaşatacak. 14 Ocak'ta Türkan Şerbetçi'nin ev sahipliğinde Hakan Altun, Işın Karaca, Fatih Ürek, Yonca Evcimik gibi pek çok ünlü ismin yanı sıra zor günlerinde Tanyeli'nin hep yanında olan Zara sahneye çıkacak.
MasterChef'in sevilen yarışmacılarından Dilara evinin kapılarını ilk kez Gazete Magazin için açtı. Köşe bucak gezdiğimiz, her çekmeceyi karıştırdığımız evde en çok dikkat çeken detay neydi? İzliyoruz.
MasterChef Dilara evinin kapılarını ilk kez Gazete Magazin'e açtı.